Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, çok değerli başkanım, sevgili yönetim kurulu arkadaşlarımız. İlk başta nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Ben
Sağ olun. Burada sizlerle beraber olmak bizim açımızdan hem büyük zevk hem de büyük bir onur. Siz başkanım, size söyleyeyim, ben çok fazla şey yapmak istemiyorum.
Evet, şimdi öncelikle Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Siz de misafiriz.
Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği, Trabzonspor'un 1999 yılından bu yana Türkiye'deki tek delege derneğidir. Hem nitelik hem nicelik olarak en güçlü derneğidir. Buradaki bizim yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımızın hepsi iş adamlarından oluşan ve kademe kademe, yani biz Üniversiteli Trabzonsporlar Birliği ve gençlik kollarından oluşan Trabzonspor'un başkanı, bugün Sayın Başkanım, daha önceki başkanlarım döneminde en güçlü STK kuruluşudur. Ama biz Tribün Taraftar Derneği değiliz. Biz Trabzonspor'umuzun hem başkanımızın hem yöneticilerimizin yükünü alma adına bizim müracaat eden işte değerli Trabzonlu hemşerilerimizin Trabzonspor'un kongre üyesini nasıl daha fazla çıkartırızın aracılığını yapan, insanları yormadan böyle bir derneğiz. Sivil toplum kuruluşu olarak bunları yapıyoruz. Bugün de Sayın Başkanımızla hem tanışma hem başkanımıza ulaşamayan Trabzon sevdalıları bir araya getirme. Gençlerimiz işte randevu, başkanımız biraz yoğun ama bir anda hem başkanımızdan bir arada olma fırsatı. Başkanlar, bizim STK'lar en güçlü, Trabzonspor'un en güçlü olduğu dönemler STK'ların yanında olduğu dönemdir. Biz de bugün bu amaçla bir araya geldik. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İlgisine, alakasına, bütün yönetim kurulu adına, bütün arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp bugün işinden gücünden vakit ayırıp ama bizler de Trabzonspor'un başarısı için bir araya geliriz. O yüzden çok teşekkür ediyorum şahsına ve yönetim kuruluna.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım Abdullah Hoca yeni gelmedi, geri geldi.
Evet.
Yeni bir macera mı diyelim, yeni bir geri geliş, yeni bir fırtına mı doğacak? Bir de siz beraber çalışıyordunuz, çok iyi uyum içerisinde çalışıyordunuz bir önceki dönemde.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Abdullah hocamız dediğimiz gibi zaten sizin de belirttiğiniz gibi gerekli olan açıklamayı yaptı. Bizim açımızdan tabii Sayın Abdullah Avcı'yla şampiyonluk yaşadık, kupalar kazandık. Aynı süreci tekrarlamak tek planımız. Hocanın da aklındaki, bizim de aklındaki sadece bu. İnşallah Allah'ın izniyle tüm camia şampiyon olduğumuz yıl olduğu gibi tekrar bir yerde hareket ederek taraftarlarımızla, işte STK'larımızla, iş adamlarımızla hepimiz bir arada durarak yeniden Trabzonspor'u zirveye taşımak hedefimiz.
Eyvallah. Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bu hem başkanımızı yerine alalım canlı yayın hem de buyurun.
Birkaç soru daha soralım, öyle şey yapalım istiyorsanız. Başkanım, son zamanlarda çok fazla MHK ve VAR odası tartışması oldu.
Evet.
Siz Trabzonspor Başkanı olarak neler söylemek istersiniz bu tartışmaların gölgesinde?
Valla ben Pendik maçından sonra gereken açıklamayı yapmıştım. Aynı düşüncelerim devam ediyor. Umarım onlar da bu milli aradan sonra geriye daha formda gelmişlerdir. Çünkü bazı hataların aslında hata olmadığı, bazı şeylerin görülüp verilmediğini düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte bunları yaşamayacağız. Bizim için değil bu sadece yani. Özellikle tüm Anadolu kulüpleri için başta olmak üzere söylüyorum. Bu hataların yaşanmadığı bir dönem olmasını temenni ediyorum.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sayın Başkanım.
Rica ederim.